Merhabalar değerli meslektaşlarım. Aşağıdaki ilaçlardan hangisi interlökin iki sentezini inhibe eder? Şimdi bizim özellikle transplantasyon cerrahisinden sonra kullandığımız immünsüpresan ajanlar var. Bu immünsüpresan ajanlar kendi aralarında üçe ayrılıyor. Bunlardan biri immünofilin bağlayanlar. Bu immünofilin bağlayanlar da kendi arasında ikiye ayrılıyor. Kalsinörin inhibitörleri ve kalsinörini inhibe etmeyenler arkadaşlar. Kalsinörin inhibitörleri aynı zamanda interlökin iki sentezini de inhibe ediyorlar. Kalsinörin inhibe etmeyenler ise interlökin iki reseptörü ile gerçekleşen lenfosit etkilerini inhibe ediyorlar. Bu evet detay bir fark, bir nüans ama bilinmesinde fayda olacağını öngörüyoruz arkadaşlar. O yüzden siklosporin ve takrolimus interlökin iki sentezini inhibe ederken sirolimus interlökin iki sentezini inhibe etmiyor. İnterlökin iki reseptörü ile gerçekleşen lenfositin etkilerini inhibe ediyor. Bu nüansı bilmek önemli arkadaşlar. Lütfen bunu bilelim. Dolayısıyla hangisi interlökin iki sentezini inhibe eder? Cevap siklosporin ve takrolimus. Şıklarda takrolimus var.